Elbette.
İhlasın şefaat etmesi dedi efendim.
Bunu Hulusi Bey şöyle izah etti. Allah ona rahmet eden, Allah ondan razı olsun. Dedi ki biz öleceğiz. Ahirete intikal edeceğiz. Hesap günü. Hesap yerinde her birimiz hesabımızı görüldükten sonra sizler günah tarafına, cehennem tarafına, birkaç kişi de bu tarafa seçilecek. Buyurun gidin. O cennete git, gideceksiniz dedikleri zat diyecek ki Ya Rabbi, senin emrin başım gözüm üstüne. Biz bu kardeşlerle dünyada bir dava uğrunda beraber çalıştık. Bir hedefimiz vardı, bir maksadımız vardı, bir gayemiz vardı. Bu uğurda türlü badilere girdik çıktık. Emredin ben de bunlarla beraber gideyim. Ben tek gitmek istemiyorum. Bu kardeşlerimizle beraber gitmek istiyorum. Bunlar nereye gidiyorsa ben de oraya gideceğim. Ve bunu çok ısrarla söylediği için Cenab-ı Hak işte rahmetiyle tecelli edecek. Sen arkadaşların için cehenneme gitmeyi göze alıyorsun. Ben de senin hatırın için onların hepsini cennete koyuyorum. Ahirette böyle bir lütfa mazhariyet olacak. En büyük bir şefaatçi ihlastır dediği bu. Hulusi Bey'in izahı böyleydi.